Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Tekirdağ Süleymanpaşa'dan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Saray Bahçe Teknik firmasından seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Halil İbrahim Kır Beyefendi bulunmakta. Yaklaşık yirmi beş yıllık tecrübenin son yirmi yılını işletmeci olarak devam eden Süleyman Bey, yaptığı başarılı çalışmalarıyla gerek bölgede gerek sektörde herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmelerden biri. Sarayda başlayan bu çalışma bugün Süleymanpaşa'da ikinci şubesiyle beraber devam etmekte. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkılar, tercih edilme sebepleri, ürün ve hizmet kalitesiyle alakalı bizlerle ne gibi değerli bilgileri paylaşacaklar. Halil İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir çalışmanın içerisinden bize zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi ben işletmenizle ilgili tabii ki bütün detay bilgilerinizi değerli izleyicilerimize aktaracağım. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Halil İbrahim Kır, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sektörle buluşmanız ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Sektöre yaklaşık e, iki binli yıllarda başladık. E, askerlik döneminden sonra ilk işimiz olarak girmiştik. Sonra e, belli bir müddet sonra e, yöneticiliği bırakıp kendi eşimle birlikte e, bu işe atıldık ve bugünlere kadar geldik.
İyi ki de atıldınız. Son derece başarılı bir işletmeciliği devam ettirmektesiniz. İki noktadasınız.
Teşekkür ederim.
Bir şubede, sarayda bulunan şubenizde biriniz, diğerinde de Süleymanpaşa'da da biriniz olmak üzere aile işletmesi olarak hizmet verdiğinizi söyleyebiliriz.
Evet. Aile işletmesi, evet.
Yine verdiğiniz hizmetlere değinmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum. Biraz evvel de söyledim, Saray ve Süleymanpaşa'dan oluşan iki şube ve toplam çalışma alanınız yaklaşık
üç yüz metrekare.
üç yüz metrekare civarında bir alan ve sizlerle birlikte çalışan, bünyenizde çalışan sayısı beş uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da hizmetlere cevap, e, hizmet verdiğimizi söyleyebiliriz gelen taleplere.
beş kişiyle çalışıyoruz. Kesinlikle hepsi profesyonel.
Peki size gelen değerli konuklarınız, müşterileriniz ya da talepler nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Biz e, Trakya'nın tümüne hitap ediyoruz. E, alanlarımız işte e, markalarımızla işte Stil'le, Husqvarna'yla, e, Serpaş Flash'la e, bölgeye tabii, tabii hakimiz.
Türkiye'nin ve dünyanın bildiği en iyi markalarla hizmet veriyoruz. Ve ürün yelpazemiz oldukça da geniş. Ve talepler doğrultusunda Trakya bölgesinin tamamına ürün ve hizmet gönderebiliyoruz.
Çok geniş. Kesinlikle. Tabii kesinlikle servis ağımız geniştir.
Peki, Peki birazcık ürünlerin ben kalemlerinden söz etmek istiyorum. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Özellikle sattığımız ürünleri kalem olarak ayıracak olursak neler var örneğin?
Bir köylünün ve bir e, Villası veya bir bah-, bağ bahçe olan bir vatandaşın A'dan Z'ye bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek ürünlerimiz var.
Çiftçinin, bahçıvanın veya peyzaj işiyle uğraşan herkesin.
Kesinlikle. Or, evet, ormancının, yani tarım ve hayvancılık, ormancılık, yani bir köylünün de diyelim, e, A'dan Z'ye ne ihtiyacı varsa hepsi bizde mevcuttur.
Hı hı. Harika. Şimdi oldukça geniş bir ürün yelpazesi ve biraz evvel de söylediniz siz, aslında dünyanın da en iyi markalarıyla hareket ediyoruz.
Evet.
Sanıyorum bu sizi sektörde tercih edilme sebeplerinizin büyükçe bir bölümünü oluştururken yine sormak istiyorum. Evet, sektörün en iyilerinden biriyiz ama yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda işletme de varken müşterinin ısrarla markanızı Saray Bahçe Tekniği tercih etme sebebi size göre nedir efendim?
Sattığımız ve verdiğimiz ürünlerde yedek parça sıkıntısının olmaması ve aynı zamanda da sattığımız her ürünün civatasına kadar tanıdıp ve tamiratını yaptığımızdandır. Ee, kesinlikle yani bir ürünün e, diğer bir kişilerin anlattığıyla değil, söküp toplayarak ve A'dan Z'ye her türlü hizmeti karşılayabilecek, e, mesela bir dönüm üzerine bir çapa makinesi deyip de işte biz bunu on dönüme vermiyoruz. E, gücünü kuvvetini bildiğimizden dolayı vatandaş da söylediklerimizin karşısında ve muhatabı bizi gördüğü için zaten marka da sormuyor. Bu yüzden bizi tercih ediyor.
Şimdi öncelikle tabii ki doğru yönlendirmek.
Kesinlikle.
Verilen her ürünün sadece satıcı e, noktasına kadar değil, satış sonrası da öncesi ve sonrası ile ilgili bütün güvenceyi, teminatı karşı tarafa yansıtmanız sizin tercih edilme sebepleriniz ve bunun tümünün de tek çatı altından hizmet olarak verilmesi tercih edilme sebeplerinizi oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Değiliz.
Siz tamiratında, tadilatında da varsınız.
Kesinlikle.
Tabii ki taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen ürünün ve hizmetin arkasında durmak, fiyat politikaları, insani ilişkiler de sizi diğer işletmelerden ayıran özellikler diyebiliriz. Şimdi yakın bölgenin tümüne ürün ve hizmet verebiliyoruz dediniz. Bizi izleyen izleyicilerimizden böyle bir talep gelmesi durumunda sevgili izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Kesinlikle. Bize e, merkezimiz Saray, e, şubemiz Tekirdağ merkez. E, internet ve web sitelerimiz var. E, buralardan ulaşabilirler. E, aynı zamanda da e, ürün yelpazelerimizden mesela fabrikaları internetin her bölgesine girdiği zaman karşılarına bizim çıkacak. Çıkacağız sitemize.
Yani sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşmaları mümkün.
Kesinlikle, yani her şekilde bize ulaşabilirler.
Gerek ürün markalarıyla gerek sizin firma isminizle.
Tabii.
Örneğin w w w nokta saray teknik, Saray Bahçe Teknik, özür dilerim, saray bahçe teknik nokta com sizlere ulaşabilecekleri web sitesi.
Kesinlikle.
Yine Instagram, sosyal medya her türlü sayfalarından sizlere Saray Bahçe Teknik adıyla ulaşacaklar.
Yani kesinlikle.
Ulaşan izleyicilerimiz burada verilen hizmetlerle ilgili bütün detay bilgi ve görsellere ulaşabilecekleri gibi ayrıca telefon numaralarınızdan sizlere ulaşma imkanı bulabilecekler. Bu numaralardan da sizlerden sadece hizmet almak adına değil, danışabilmek adına sizlere ulaşacaklar.
Kesinlikle.
Sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası
sıfır iki yüz seksen iki yedi yüz altmış sekiz otuz dört seksen sekiz sabit numaramızdır. Diğer cep numaralarımız da beş yüz otuz iki üç yüz seksen yedi elli altı yirmi iki.
Ve sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz on altmış üç on yedi gibi nolu telefonlardan da sizlere ulaşabilme imkanları bulacaklar.
altmış üç on yedi.
Şimdi yirmi beş yılın tecrübesi, son yirmi yıllık işletmecilik. İkinci şubemiz iki bin on dokuz hayırlı uğurlu olsun. Yine bölgede de çok fazla tercih edilen kısa zamanda işletmelerden biri oldunuz.
Teşekkür ederim.
Ve bugün gerçekten sektörde zirveye oynayan işletmelersiniz. Gelecekle ilgili projeleriniz, neler yapmayı düşünüyorsunuz bu sektörle alakalı efendim?
Valla bu sektörle alakalı en büyük e, sıkıntı ülke genelinde diyeyim, e, yetişecek eleman. E, biz, biz kendim ben ustayım. Bir ürünü beş dakikada söküp on dakikada toplayabiliyorum. Gelecekte de e, bizim gibi insanların olup bu ülkeye katkıda bulunmasını isteriz. Nitekim de e, şu an e, herkes üniversite mezunu ama kimse kendini yetiştirmiyor. E, yetişmesi gerekiyor. E, bir oğlum bir kızım var ve ben de çocuğumu hem okutup hem de bu sektörde e, yetiştirmek ve bir şeylerin üretim yapılmasını istiyorum. Üretilmek istiyoruz ülke olarak.
Halil İbrahim Bey, ben sizi canı gönülden kutlamak istiyorum. Aslında insanın evrim programının içerisinde asli görevlerinden ilki aktarmaktır. Edindiğimiz tecrübeyi, bilgi ve birikimi bir sonraya aktarmak insanlık görevimizdir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu açıdan bakıp özellikle felsefenizi bunun üzerinden kurmanızdan dolayı sizi canı gönülden kutluyorum.
Kesinlikle.
Yılların tecrübesi, bilgi, birikim mutlaka bundan sonraki nesillere aktarılmalı ve maalesef gençlerin bugün çeşitli yasalarla da belki sağlandığı e, meslek öğrenmek adına gençlerimizin belki yaşlarından kaynaklı olarak farklı işleri tercih etmesi, sanat öğrenmemek adına uzaklaşmaları bizi maalesef üzüyor.
Kesinlikle.
Umuyorum ve diliyorum siz çocuğunuz ve çocuğunuz gibi seveceğiniz etrafınızdaki gençlere de bu tecrübeyi ve bilgiyi de aktarırsınız. Çünkü sizin bu tecrübelerinize, bilginize devamlı ihtiyacı olacak insanlığın. Peki, şimdi sektörde en iyi firmalardan birisiniz ve sizi en iyi yapan özellikler dediğimde siz bir cümleyle özetlediniz. Bana göre yine olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Şu anda bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde de belki kurulduğunuz günden bugüne sizleri tanıyan, sizlerden hizmet ve ürün alan, aldıkları ürün ve hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar müşteri portföyünüzü oluşturmuş çok sayıda izleyicimiz şu an sizleri izliyorlar.
Kesinlikle.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Evet, yirmi yıldan beri e, bizleri tercih eden, bizlerle bütün makinalarını, e, bütün alımlarını bizlerle gerçekleştiren tüm müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz ve bundan sonraki hayatlarında da tekrar birlikte yaşamayı diliyoruz.
Efendim bu başarının bir paydaşı bizsek, bir paydaşı da onlar tabii ki. Onlarla uzun yıllar daha sizlere ben birlikte olma e, dileğimi sunuyorum. Bugüne kadar yaptığınız başarılı çalışmaların umuyorum ve diliyorum bundan sonra da devam etmesi bizim dileğimiz diyoruz. Ayırdığınız değerli dakikalar için size çok teşekkür ediyorum. Kabul edersiniz ki bu kadar kısa sürede burada verilen hizmetlerin değerli izleyicilerimize aktarılma imkanı maalesef yok.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Siz sizleri tanıyan değerli misafirlerinize teşekkür ettiniz.
Kesinlikle.
İzin verirseniz ben size veda etmeden önce sizleri tanımayan izleyicilerimize küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Tekirdağ, Tekirdağ Süleymanpaşa ve sektörün en iyisi Saray Bahçe Teknik firmasından seslendiğimizi söylemiştik. Gerek Saray'da gerek Tekirdağ Süleymanpaşa'da ve yakın çevrede, Tekirdağ'ın tamamında, Trakya tamamında bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, verdikleri kaliteli hizmetleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Gerek hizmet yelpazesi, gerek kendileri tanıdığınızda çok da fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da zaten anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Tekirdağ'dan, Tekirdağ Süleymanpaşa ve sektörün en iyisi Saray Bahçe Teknik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.